Bir videoyla hoş geldiniz. En son kaldığımız yerdeyiz hala. Size diğer uçak dediğim uçak şuradaki uçak. Ama biz yine de bir kaçalım. Biz kaçalım yoksa onlar bizi öldürecek. Az önce ama güzelim arabada ya boşa gitti. Tamam ya. Artık şuradaki işaretimizi kaldırabiliriz. Bakın iki tane çomba atıyor ve tarıyor. Çok güzel. Durun bakın aşağıda bir göstereyim. Bakın böyle bomba atıyor. Böyle de tarıyor. Çok kaliteli bir uçak. Diğeri taramıyor, tarayamıyor bile. Heh, benim için ne yazmışlar? Ne yazmışlar be benim için? Ana buradan bir şey çıkacak. Reklam mı? Kapat gitsin ya reklamı. Ne çıkacak, ne çıkacak? Oo, balta çıktı. Ulusal KNYPSZ'ye geldik. Ah ya. Ana suçlu. Aa, olur. 289 trilyon lira. Seni Arkadaşlar en sevdiğim yer burası. Ana, dünya sivriler ülkesine gelmişiz. Haberimiz Tom. Ateş. Yuhu. Ana şurada da bir polis var. Saçma polis. Ama çok size kötü insanlar var demiştim.
Neredeyse gidiyorduk. Tam ben şuradan bir tane güzel bir... Dur, ne oldu? Tablet kastı arkadaşlar. Ha. Bunu ateş mi edeceğiz? Ettim bakalım. Vuramadık ya. Vuramadık, vuramadık, vuramadık. Oynanan reklamları seviyorum. Ben 10 10.000 C S L M K B E E E E O E. Arkadaşlar ses geliyor mudur? Geç şu oyuna. Tamam, çıktık. Reklam. Nan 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 nan. Şuradan na bizim bunlarımız mı var? Ama bu bize var. Yeah.
Adam çok kızmışlar.
Şuradan bir tane anahtarlık alacağız.
Demir geldi geldi bu ev koydu. Arabanın altına aldı çıktı. Duvara hemen olduğu gibi dikine kaldı.
Tamir ettik. Tamam. Ana paralara bak, paralara.
<laughs> Para da aldığımıza göre. Ne zaman 5 yıldız olacağız? Ya arkadaşlar reklam. Kapat ya reklamları. İnterneti kapatacağım artık. Tamam neyse. Şurada bir tane görev varmış. Göreve gideyim. Açtık değil mi? Bir daha gelmiş. Bir daha gelmiş kutu. Ne var ki burada?